Evet arkadaşlar, herkese selamlar yeni bir videodan. Travego ile beraberiz. Bugün uzun zamandır böyle tanıtım videosu yapmamıştık. Bugün Travego ile beraberiz. Bugün arkadaşlar Travego'yu tanıtacağız, bahsedeceğiz kısaca kendisinden. Travego arkadaşlar 99 yılında üretilmeye başlandı. Bundan önce 304 çıkmıştı. 304'ten sonra Travego üreticileri arkadaşlar, şöyle internette aldığım bilgileri sunuyorum sizlere. Travego 304'ten sonra bir araç çıkarmayı planladılar. Tutulacak bir araç olması lazım. Bu da Travego oldu arkadaşlar. Mercedes-Benz üreticileri Travego'yu çıkardı. Alçak kasa olarak Turismo ile benzeri çıkardı işte. Turismo'ya benziyor alçak kasası. Ekrana koyarım fotoğraflarını. Tutuldu arkadaşlar bu. Sonra üretimden sonra arkadaşlar Travego 2005 yılında dingilli olan versiyonunu çıkardı. 2005 yılında Travego üreticilere Travego'yu biraz daha makyajlayalım dediler ve ilk çıkan versiyonda şöyle dingilli versiyon oldu. Aynı bunun gibi makyajsız. Bu araç da makyajsız 2011 model. Sonra arkadaşlar 2006 yılında ise Travego normal böyle dingilsiz versiyonunu çıkarmayı planladılar. Biraz daha küçültelim dediler Travego'ya. Dingilsiz versiyon çıktı Travego'nun arkadaşlar. Sonra bu araç üretilmeye başlandı. 2005 yılında çıkan bu arada ilk Travego'da dingilli Travego oldu. Ekranda resimlerini veririm şu an. Şu anda o araç nerede bilmiyorum. Sonra bu makyajsız olan çıktı böyle. Tek dingilsiz olan Travego çıktı. 15 S'de ve 17 S'de oluşuyor bunlar. 17 S'de 3 aksla, 15 S'de 2 aksla. Bu araç üretilmeye başladı. 2007, 2008, 2011'e kadar üretilmeye başladı. Ve bu arada Coach of the Year ödülü aldı. 2011 yılında Travego tamamen makyajlandı. Şöyle ön taraf makyajlandı, arka taraf, kokpit vesaire her yer makyajlandı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Ekranda fotoğraflarını da verelim.
Sonra 2010, 2012 yılında Travego ödül aldı arkadaşlar. Coach of the Year ödülü aldı yine. Bayağı tutulan bir araç oldu. Bizim o gönlümüzü taht kuran, fetheden otobüslerden birisi Travego bu. Ben bu Travego'yu ilk Nalca Seyahat'te görmüştüm. Hatta ekrana da koyarsam veririm. Yine Nalca Seyahat'teydi. 16 V 100 plakalı araçtı. Çok iyi hatırlıyorum. İlk gördüğüm Travego'yu da oydu. Beni çok aşık etti kendine. Gerçekten o kadar güzel. Bu aracımız 2011 makyajsız arkadaşlar. Şöyle aracımızı gösterelim. Travego'nun bilgilerini bahsettik. Videoda hatalarımız, kusurlarımız olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şöyle Travego'lardan alışa geldiğimiz şöyle bir çubuğumuz var. Arkadaşlar. Şöyle Travego'lardan meşhur Mercedes'lerden alışa geldiğimiz araç. Bir de dediğimiz gibi bu araç 2011 yılında makyajlandı. Şimdi göstereceğim ön kısım, kokpit kısım. Böyle üretime geçti. 2015 yılında ise Travego 15 yılına özel bir araç çıkardı. Travego S adında arkadaşlar. Sadece 2015 yılında çıktı. Bu araçta neler değişti? Şurada S yazısı geldi. Orijinal alkol jant geldi. Koltuklar falan değişti işte. Bayağı bir evrim geçirdi. O da tutuldu. 2016 yılında ise gördüğümüz Travego şu ileride bir tane var. Tamamen böyle makyajlandı. Bundan sonraki videomuzu inşallah yeni Travego da çekeceğiz. Travego tamamen makyajlandı. Bu aracımız 2011 makyajsız kasa. Makyajları da var. Bunların 2011'de makyajsız demiştik. Bu makyajsız olan şurada böyle farlarımız mevcut. Sinyal farı, kısa farlı, uzun farlı, altta sis farları. Şurada Mercedes logomuz, ızgaramız. Şurada farlarımız Travego'dan alışa geldi. Dediğimiz gibi videolarda hatalarımız, kusurlarımız olursa kusura bakmayın. Travego'dan alışa geldiğimiz alkol ve teneke jant seçeneği var. Bu araç Nalca Seyahat'e ait normalde. Çünkü sanırsam bir hafta önce Nalca Seyahat Kamil Koç'la birleşti. Ama Nalca Seyahat devam ediyor şu an, onu da söyleyelim. Buradan Mert abi, aracın kaptanına ve muavinime abimize teşekkür ederiz bu videodan dolayı. Şöyle arka farlarımız mevcut Travego'dan alışa geldiğimiz. Şunlara aslan pençesi deniyormuş. Ben sonradan öğrendim bunları. Güzel bir özellik. Bu arada bu araçta Euro 4 motor var arkadaşlar. Onu da bahsedelim. Daha detaylı yine bir video çekeriz ama biraz acele oldu video. Araba peronu çıkacak. Bursa'da pazar çalıştığı için araba Bursa'ya gidecek. Peronu çıkacak. Şurada ızgaramız. Şurada şöyle bir güzel bir aşağı doğru farlarımız var. Şurada ızgaramız var. Yine şurada Mercedes Travego yazısı mevcut. Yine burada jantımız var. Şimdi içine geçelim isterseniz. Şöyle. Burası orta kısım arkadaşlar. Burada yatak var. Yatağı açalım mı? Göstersek olur mu?
Aç aç.
Sıkıntı olmazsa.
Bu da Travego'nun şoför yatağı bakın. Bayağı geniş bir yatağı var. Şöyle bunu da kapatalım. Burada yine telefon var. Burası orta bölmesi. Bagaj arkadaşlar oldukça büyük. Bakın Travego'lar bayağı yüksek bir bagajı var. Görüyorsunuz. Bunu da kısa bir gösterdik. Şurada da yine bir malzemelerin olduğu bölüm var. Burası orta kısım arkadaşlar. Şurada bir muavin koltuğumuz var. Gerçekten Travego'lar çok tutulan bir araç oldu 403'ten sonra. Burada yine bir dolap var. Bunlarda iki böyle iç dolap var. Bir burada var. Bir de bunun içinde var. Makyajlarda tek bir dolap var. Şimdi bir 2011 yılında makyajlandı demiştik. Bu makyajsız kadar makyajlarda burası biraz daha böyle geliyor. Makyajsızlarda böyle zaten anlaşılıyor. Kokpit değişmiştik demişti bir de. Makyajsız kasalarda bu yeşil gösterge var. Makyajlarda ise orijinal dijital gösterge var. Onu da söylemiş olalım. Geri kalanlar aynı. Makyaj koltuklar falan değişiyor. Mavi koltuk falan geliyor. Şimdi aracımızda gösterecek olursak şöyle kısa bir. Şurada düğmelerimiz mevcut. Burada radyo düğmeleri falan işte. 6 ileri aracımız. Şurada radyo, klima ile alakalı takografımız şurada aşağıda var. Burada göstergemiz var. Burada korna vesaire tuşlarımız falan var. Cam açma düğmeleri. Burada imdat freni, el frenimiz vesaire mevcut. Direksiyonumuz böyle. Zaten Actros'larda da aynı direksiyon var. Şurada güzel bir camımız var. Şurada Mercedes-Benz yazımız ve Travego'muz mevcut. Bakın. Burada saatimiz var. Travego'lardan alışageldiğimiz burada Travego'ların tutacakları var. Tek sağ tarafta. Burada bölmemiz var. Bölmemiz bayağı güzel arkadaşlar. Bu araç da zaten fazla kilometre yapmamış bir aracımız. Bayağı yaşına göre bayağı temiz bir araba. Yani hırpalanmamış. Şöyle koltukları görüyorsunuz Travego'ların. Bayağı şöyle Mercedes-Benz koltuk araları güzel. 2+2 Travego'ları ben seviyorum. Yolculukta yaptım zaten. Yani Travego'lar çok başka bir araç. Böyle görüyorsunuz mesafeler bile çok güzel. Bu aracımız 2+2. Burada bir buzdolabımız var. Burada yine çay ocağımız. Burada ikram tepsimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi Travego ile kısa bir peron turu yapacağız. Size içeriden de göstereyim. Travego'da bir arkadaşımız sormuştu. İçten ses, dışarıdan sesi alıyorum diye. Yani almıyor, gayet güzel. Soran arkadaşlarımız olmuştu. Böyle bir göstereyim. Yani dışarıdaki sesi içe fazla almıyor. O yönden Travego çok güzel. Diğer araçlar nasıl bilemem. Neoplan'dır, Setra'dır, Temsa'dır vesaire. Bu araç o bakımdan çok güzel yani. Yolcu için konfor rahat. Mesela en arkada otursanız bile duyuyorsunuz, fazla sesi almıyor. Dışarıdan gelen sesi fazla almıyor. Yani görüyorsunuz. Hatta biraz size şöyle motor sesini de dinleteyim yukarı çıkarken. Böyle bir perona çıkarken de Kısa bir video çekelim. Şöyle Sakarya Otogarı'nda kısa bir peron turu yapalım. Soran arkadaşlarımız için bunu da söylemiş olduk. Bakın. Şu anda motor sesi içeride fazla duyulmuyor yani. Evet, videomuz bu kadar. Bunu da açıklık getirmiş olduk bu olayda. Burada ikram tepsimiz var. Bu araç sanırsam 41 kişilik olması lazım. Ben öyle biliyorum. 44, 43 kişilikmiş. 44 kişilikmiş pardon. Burada da yine koltuğumuz 45-46'lıkmış pardon bu. Burada dedim koltuğumuz mevcut. Araçta arkadaşlar. Böyle yani Travego'yu elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Gerçekten ben de seviyorum. Sizlerin Travego ile yolculuğunuz veya anılarınız olduysa yorumlara bekliyorum. Videolarda hatalarımız, kusurlarımız olduysa kusura bakmayın. Video biraz acele oldu arkadaşlar. Yani videomuz böyle. Kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip bol bol yorum atıp Instagram sayfamızdan bizi takip etmeyi unutmayın. İstek videolarınız varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.